Rahatladın mı?
Abi, ne giydirdiler? Baksana.
Abartma canım. Hepimiz giydik onu.
Bak, sanki düşecekmiş gibi. Sanırım iyi bağlayamadım. Bir baksana.
Bakarım. Sen hiç merak etme. Ben biraz babamın yanına gideyim.
Beni sakın bırakma.
Bir şey olmaz, gerilme.
O gün torunu Ragini'nin gözünü bozmaya çalışmıştı. Bugün de kızı Lakşya ile ilgili kötü şeyler söylüyor. Beni çok iyi dinle Şekar. O Bengali'nin söylediklerini sakın dinleme.
O amca neden bana öyle bakıyor? Yoksa bir şey mi öğrendi? Yoksa başım derde mi girecek? O amca neden kötü kötü bakıyor? Sanki ben teröristim, o da polis memuru.
Lakşi,
Evet, yani amca... Bay Şekar.
önemli değil. İstediğini söyleyebilirsin. Geçen gün evinize geldiğimizde sen yoktun, tanışamadık.
Evet.
Şöyle yapalım. Gel. Sana evimizi göstereyim. Bu bahaneyle sohbet ederiz. Hı? Gel.
Hayır, ben <laughs> Kalkuta'yı dolaştım. İyi işte. Evi gezip ne yapacağım sanki?
Olmaz öyle. Burası kayın ailenin evi, değil mi? Müstakbel eşinin evini görmek istemiyor musun yoksa?
Önemli değil.
O senin kayınpederin. Öyle konuşma. Ne diyorsa yapacaksın.
Peki baba.
Gel oğlum. Gidelim. Gel.
Amca, Ragini nerede okuyor? Yani hangi okula gidiyor? Siz okumayı sever misiniz? Amca, sorun nedir? Bana bir şey mi soracaktınız? Yani bana bakıp duruyorsunuz. İstediğinizi bana sorabilirsiniz. Yani bir sakıncası yok.
Kızım Ragini çok iyi, çok nazik ve terbiyeli bir kızdır Lakşya. Her adım attığı eve mutluluk getireceğinden eminim. Aldığı terbiye yüzünden bu nişanla ilgili beni hiç sorgulamadı bile. Bu yüzden tüm sorumluluk benim üstümde. Evleneceği çocuğun ona sorun çıkarmayacağından emin olmalıyım, tamam mı? Bu yüzden sana bazı sorular soracağım. Ben sadece bir şey merak ediyorum. Gerçekten iyi biri misin? Yoksa numara mı yapıyorsun?
Amca, asla numara yapmam. Ben dürüst biriyim.
Bana ulaşan haberlere göre iki farklı hayatın varmış. Ailenin önünde iyi çocuk numarası yaparken sen dışarıda farklı bir hayat yaşıyormuşsun.
Hayır, bakın ben öyle bir şey yapmam. Siz yanlış duymuşsunuz. Bu benim gerçek halim.
Ne kadar da yalancısın. Amca, bu çocuk yalan söylüyor. O terbiyeli biri değil. Tam bir sokak çocuğu. 3 kere kalabalık çarşıda benimle uğraştı. Sarhoş oluyor ve geceleri arabalarla sokaklarda dolaşıp insanları taciz ediyor. O göründüğü gibi biri değil. Yalnız da değil. Koca bir de çetesi var bunun.
Bu kızın söyledikleri Doğru mu? Lakşya, bu kızımız Ragini'nin geleceğiyle ilgili. Onun geleceğiyle ben oynayamam. Gerçeği bilmem çok önemli ve bunu bana sen söyleyeceksin. Gerçek ne? Karşımda duran adamın dedikleri mi doğru yoksa bu kızın söyledikleri mi?
Amca gerçeği neden söylesin? Ben nasıl biri olduğunu size anlattım.